Merhabalar. Şimdi bir seyahat videosu çekeceğim. Vlog gibi bir şey olacak. beş dakika sonra çıkıyoruz. Ara ara size yerleri göstereceğim. Şimdi arabaya doğru ilerliyoruz. Şimdi yoldayız, gidiyoruz. Şimdi Murtiç'inden köye giriyoruz. Eskiden burası Murtiç'iydi. Şimdi merkez başka bir taşındı.
Bir de buranın burada deresi.
Burası artık kullanılmıyor. Burası Murtiç'i. Burada insanlar alışveriş ihtiyaçlarını gideriyor.
Akseki Çukurköy.
Şu anda Çukurköy'ümüz gözüktü.
Köyümüzün giriş sınırları. Akseki Çukurköy.
I'm in love with your body. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. One weekend, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi and kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was
Köye girdik.
like me, don't mind me. Say, boy, let's not talk too.
Şimdi dedemlere sürpriz yapacağız.
Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you. You can pull like a magnet. Although my heart is
Baba, dede.
Dedem, canlarım.
I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby. Come on. Come on, be my baby.
Şeyma. Şeyma.
Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck twelve, fuck SWAT.
Buradan da üst kata çıkıyoruz. Bu şekilde. İnelim şimdi.
Pour up the whole damn seal. I'ma get lazy. I got the mojo deals. We been trapping like the She said the nigga so. Got the cash out. Told him wipe.
Evet, bir on beş dakika önce köye geldik. Akseki'deyiz. Burada da çok güzel manzaralar. Balkondan bakıyorum. Zaten gelince de video çektim. Çok güzel burası. Çok seviyorum. Böyle balkonda takılıyorum şimdi. Şimdi babaannemin yanına gidiyorum.
Ne kızım?
Bir de çok güzel. Burada da bir tane balkon var. Şimdi pencereden bakıyorum. Dedemi göstereyim.
Babam, babacığım, güzelsin.
Evet, videom bu kadardı. Seyahat şeklinde bir vlog videosu çektim bugün. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.